Hoş geldiniz. E-Hayat programıyla karşınızdayız. Ben Naz Özdeğirmenci. İş dünyası hızla değişiyor. İstihdam piyasasında yeni dinamikler öne çıkıyor. Ekonomik dalgalanmalar, yapay zekanın işe alım süreçlerine etkisi ne olacak? Bunu konuşacağız. Çalışanların beklentileri nasıl şekilleniyor? Bugün Türkiye'nin önde gelen istihdam platformlarından Eleman.net kurucu ortağı Sayın Arif Köse ile iş gücü piyasasındaki en güncel gelişmeleri ve yapay zeka destekli işe alım süreçlerini ele alacağız. Arif Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Naz Hanım, merhabalar.
Eleman.net iki bin yirmi beş, iki bin beş yılında kuruldu. Aslında yirmi senelik bir platform olduğunu söyleyebiliriz.
Evet.
Ve o zamanlar iş ilanları genellikle gazetelerde olurdu. O günlerden bugüne nasıl bir dönüşüm yaşadığınızı anlatır mısınız? Yani o dönem sizin için en büyük meydan okuma neydi tam olarak?
Tabii ki o dönem için e, aslında bizim için en büyük meydan okumalardan biri dediğiniz gibi e, geleneksel yöntemlerden dijital yöntemlere tam geçiş sürecindeydik o dönemlerde. Ve aslında e, insanları buraya doğru taşımak bir e, şeydi. İş arayanları ve işverenleri dijital dünyaya taşımak bir e, o zaman için belli zorlukları vardı ama internetin yaygınlaşması orada bizim için çok doğru bir dönemde harekete geçtiğimiz için internetin yaygınlaşmasıyla birlikte e, biz orada çok daha hızlandık. Hem işverenler hem de iş arayanlar dijital ortama taşındı. Artık e, o bahsettiğimiz geleneksel yollardan iş arama süreçleri neredeyse e, ortadan kayboldu. Dolayısıyla bütün iş arama süreçleri ve eleman bulma süreçleri dijitale taşındı. Dolayısıyla burada bizim çok büyük bir rolümüz var, çok önemli bir rolümüz var. E, ve bu yirmi yılda da dört yüz elli binin üzerinde üye firmaya ve şu anda da on beş milyonun üzerinde iş arayana hizmet veriyoruz Eleman.net olarak. Çok ciddi bir sayı. Dolayısıyla bütün süreç aslında dijitale taşınmış oldu.
Peki tam anlamıyla dijitale geçiş ne zaman oldu hatırlıyor musunuz?
iki bin on diyebiliriz. iki bin on aslında e, orada bugün aslında konumuzla da ilgili birazcık yapay zeka da benim için bir hani e, milestone'dur.
iki bin on. Hı hı.
E, internetin yaygınlaşması diye tabir ettim ama belki de o zaman için A D S L'in aslında hayatımıza girmesi ve internet hızlarının artması burada en büyük etkendi. E, ondan sonraki bir sonraki adım aslında mobilin e, daha hızlı olması ve mobil cihazların hayatımıza girmesi oldu. E, bununla birlikte her seferinde E, iş arayanların ve işverenlerin dijitale uyumlanması, dijital dünyaya geçmesi daha da kolaylaştı, daha da hızlı arttı.
Evet ama herhalde gelinen noktada bugün iş ilanları arasında e, yani bu siteler arasında rekabet çok büyük. Siz Eleman.net olarak hangi yönünüzün diğerlerinden farklılaştığını düşünüyorsunuz? Yani hangi noktada biz diğerlerinden farklıyız diyebiliyorsunuz?
Evet, aslında kurulduğumuz günden bu yana e, birazcık böyle e, organik bir şekilde büyümenin de etkisiyle e, hedeflediğimiz kitle birazcık kendi e, yolunu belirledi. Türkiye'de istihdam diye bahsettiğimizde aslında mavi yaka, ara kademe dediğimiz e, pozisyonlar, yani sirkülasyonun biraz daha yoğun olduğu pozisyonlar e, aslında devreye giriyor. Ve yine KOBİ tarafı devreye giriyor işveren tarafında. Bizim üyelerimizin yüzde doksanı aslında KOBİ'lerden oluşuyor. Büyük firmalarda da çalışıyoruz ama KOBİ'lerle çok büyük bir e, hacmimiz var. E, Dolayısıyla burada Yani istihdam dediğimizde bizim en büyük farklılaşmamız burada başladı. E, Hedef kitle farklıydı.
Peki bu seg... Hı, evet.
E, Sonrasında da bu hedef kitleye özel geliştirdiğimiz özellikler ve yenilikler, yani onları düşünerek özellikle mavi yaka ara kademe dedim ama o kişilerin işte internet veya dijitale uyumlanması sürecinde onların sistemi kolay kullanabilmesi, buraya çabuk adapte olabilmesi adına yaptığımız yenilikler, özellikler buradaki büyümeyi ve onların buraya doğru gelmesini kolaylaştırdı aslında.
Şimdi mavi yaka ve ara kademeye odaklandığınızı söylediniz.
Hı hı.
Yani bu segmentlere odaklanmanızda özel bir sebep var mı? Arkasında yatan.
Aslında tamamen ihtiyaç. Yani Türkiye'de dediğim gibi istihdam konusunu ele aldığımızda e, en çok ihtiyaç duyulan pozisyonlar veya en çok iş arayan firmaları ele aldığımızda burada bir ihtiyaç var. Biz de oradaki o ihtiyaca çözüm sunmak için e, oraya odaklandık aslında.
Peki beyaz yaka piyasasında açılma planınız var mı?
Orada da hizmet veriyoruz. Biz aslında çok ayrıştırmıyoruz. Dediğimiz gibi biraz daha ihtiyaca yönelik hareket ettiğimizden dolayı asıl e, yüksek e, turnover'lar ya da hacimler, iş arama ve iş eleman bulma hacimleri o tarafta olduğu için biz o tarafa hizmet veriyoruz daha ağırlıklı olarak. Ama tabii ki biz burada ayırmıyoruz beyaz yaka, mavi yaka diye. Ama birazcık profil başlangıçta böyle oluştu. E, ve aslında zorlukları da vardı dediğim gibi. O profili e, dijital dünyaya çekmek, onların artık burayı kullanmasını sağlamak e, belli çalışmaları gerektirdi. Burada önemli çalışmalarımız oldu. Dediğim gibi kullanım kolaylığı bunun ilk aşamasıydı ama sonrasında e, buradaki iş bulma ve eleman bulma süreçleri de çok hızlı olması gerekiyor. Yani bir KOBİ'nin ya da bir e, mavi yakanın ya da ara kademedeki birisinin e, iş e, işten ayrıldığında ya da elemanı işten çıktığında yerine hemen birini bulması gerekiyor ya da aynı şekilde çalışanın hemen bir iş bulması gerekiyor kendisine.
Ve burada hız deyince yapay zeka devreye giriyor değil mi?
Bir Kesinlikle e, yapay zeka şu an e, önümüze gelen bir e, araç. Biz şu an e, Eleman nokta net'teki tüm işe alım süreçlerindeki e, ürünlerimizde yapay zekayı kullanmaya başladık. E, yapay zeka uzun zamandır konuşulan bir konu. E, biz bunu da burada insan kaynaklarında, işe alımda e, nasıl kullanabiliriz diye baktığımızda ilk olarak bir chatbotla aslında giriş yaptık. İş arayanlara ve işverenlere e, bu süreçlerde yardımcı olabilecek, destek olabilecek bir chatbotu devreye aldık. E, sonrasında e, firmaların iş ilanı yayınlarken ilanların metinlerini e, bir yapay zeka desteğiyle oluşturmalarını sağladık. E, eğer kendileri oluştururlarsa da yapay zeka desteğiyle daha iyi bir hale getirmelerini sağladık.
İş alımında daha çok verimlilik sağladınız mı dijitalleşmeyle birlikte?
Kesinlikle e, özellikle bu yapay zeka ürünümüzle birlikte biz e, başvuruların değerlendirmesini de artık yapay zekaya yaptırıyoruz. Ve bu ciddi bir hız kazandırıyor, verimlilik kazandırıyor. Hem iş arayana hem işverene. İşveren tarafında günlerce sürebilecek C V değerlendirme, özgeçmiş değerlendirme süreçlerini e, çok kısa sürelere indirmeyi başardık. Yani baktığımızda son zamanlarda kullanan firmalarımızdan aldığımız geri dönüşlerle birlikte beş kat daha hızlandığını çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu da minimum. Önümüzdeki süreçte bu daha da efektif hale gelecek. Ekleyeceğimiz yeni özelliklerle bu sürenin daha da kısalacağını, yani verimliliğin çok daha artacağını düşünüyoruz.
Peki biraz da C V tarafından konuşalım mı? Acaba iş dünyası o geleneksel C V kültüründen e, kopabildi mi Arif Bey? Ne düşünüyorsunuz? Çünkü şimdi geçmişte baktığımızda C V'leri hep e, bizim yazdığımız, işte e, ne bildiğimiz, e, nasıl öğrendiğimiz, artık bunlardan çok dijitalleşmeyle birlikte e, yetkinlikler önemli hale geldi.
Hı hı.
Nedir sizin gözleminiz? İş dünyası ne düşünüyor? Yani o geleneksel taraftan bir kopuş var mı?
Şöyle, geleneksel biz e, geleneksel, geleneksel olmayı biraz seviyoruz. Çok önemli ölçüde bir kopuş olmasa da tabii ki değişim olacak.
Hı hı.
Yani e, teknolojinin gelişimiyle, işte örnek verdiğimiz bu yapay zeka dönüşümüyle birlikte güncellemeler gerekiyor. Yani bu hem dediğiniz gibi C V tarafında C V'nin oluşturulması, içeriği, e, kişilerin kendisini tanıtabilmesi, anlatabilmesi. Yani biz e, C V teknikleriyle ilgili eğitimler verirken orada hep anlatıyoruz, örnek veriyoruz. İlla ki bir A dört kağıdında veya bir yazı metin olmak zorunda değil. Bir videoyla da kendinizi anlatabilirsiniz. E, çeşitli araçlarla da kendinizi anlatabilirsiniz. Her şey bir özgeçmiş olabilir. E, bunun çok örnekleri var. Bir web sitesi kurup sadece o web sitesiyle kendisini anlatan ve e, belli bir süreç sonrasında işe giren örnekler var e, geçmişte. Dolayısıyla buna uyum sağlayabilmek önemli. Ve sadece özgeçmiş tarafında değil, meslekler tarafında da e, ciddi,
Evet, doğru yetenekle doğru işe eşleştirme süreci değil mi?
kesinlikle ciddi değişimler oluyor. Buraya uyum sağlayabilmek, bu güncelliği yakalayabilmek önemli. E, şimdi yapay zeka ile birlikte biz şeyleri, meslekleri de konuşmaya başladık. Hangi meslekler e, kaybolacak, hangi meslekler gelecek gibi e, çok önemli bir konu da var.
Evet.
E, özellikle bizim taraftaki profilde. E, ama biz hep şunu söylüyoruz, yani bu tarz devrimler, e, teknolojiler hiçbir zaman aslında olumsuz bir şeye sebep olmadı. Hep daha iyiye, daha hızlıya e, sebep oldu.
Evet, aslında hep bardağın boş kısmını konuşuyoruz ya, boş tarafını.
Kesinlikle.
Acaba işte yapay zeka meslekleri elimizden mi alacak, işte işsiz mi kalacağız gibi ama o yetkinliklerle birlikte belki çok daha e, boyut atlayabiliriz değil mi yani bu yaptığımız işlerde?
Elimizden alacak mı? Kesinlikle yapay zekanın bizde şu an e, kazandırdığı en büyük şeylerden biri hız bence.
Hı hı.
E, özellikle hani mevcut şu anda bizim mesleğimizi elimizden almasa da bizi güçlendirebilecek, bize ek özellikler katabilecek, bize yardımcı olabilecek çok büyük faydaları var.
Ve verimliliğimizi artıracak.
Kesinlikle çok büyük verimlilik artışı var. Biz bunu şu anda kendi işimize uyguladık.
Evet.
E, bence bunu e, bireylerin, kurumların, hatta e, ülke olarak hepimizin e, yapay zekayı bir şekilde e, kendimize, süreçlerimize dahil etmemiz gerekiyor. Bireysel olarak e, kendi işimize dahil edebiliriz. Kendi mesleğimizi geliştirmek için, daha hızlı yapabilmek için, daha verimli çalışabilmek için kullanabiliriz. E, kurum olarak da, kurumlar buna entegre olarak tüm süreçlerini daha verimli bir şekilde yönetebilirler. O yüzden e, verimliliği ciddi oranda arttıracak bir yenilik yapay zeka.
Evet, şimdi bu şeyi de merak ediyorum. Türkiye'de baktığımızda iş dünyasının belki en büyük sorunlarından biri doğru yetenekle e, o doğru işi eşleştirme süreci. E, işverenler aday seçerken sizin gözleminize göre en büyük hatası ne oluyor yani o süreçte? Ve adaylar belki hangi kritik noktada fark yaratabilirler? Bize bunu da anlatırsınız.
Tabii ki e, işverenlerin en çok dikkat ettiği şey tabii ki de yetkinlikler, yani işe uygunluğu.
Hı hı.
E, bu noktada da e, iş arayan kişinin özgeçmişinde bu e, yetkinliklerini ve uygunluğunu çok iyi anlatabilmesi gerekiyor. E, burada biz bunu olabildiğince anlatmaya çalışıyoruz ya da sistemsel olarak onların bu bilgileri girmelerini sağlıyoruz.
Hı hı.
E, ama şimdi geldiğimiz noktada yapay zeka ile aslında her iki tarafı da şu an destekliyoruz. E, iş arayanların e, oluşturdukları özgeçmişleri yapay zeka aracılığıyla değerlendirip onlara bir geri bildirim sunabiliyoruz şu anda. Eksiklikleri neler? Yani eksik alanlarını zaten söyleyebiliyorduk ama e, orada bir değerlendirme yapıyoruz. Kendisini nasıl geliştirebilir, ne gibi özellikler ekleyebilir? Bu sayede işverenlerin karşısında bir adım nasıl öne çıkabilir? Bunları tavsiye ediyoruz.
Hı hı.
Bir diğer taraftan da işverenlerin bu başvuran özgeçmişleri, başvuran kişilerin özgeçmişlerini ve ilan niteliklerini otomatik olarak eşleştirip yapay zeka değerlendirme sistemiyle onların çok büyük bir zahmetten kurtarıyoruz. Aslında bu dediğiniz değerlendirmeleri ya da kriterleri onların yapmasına gerek bile kalmıyor artık. Onlar sadece önlerinde belli bir skor ve olumlu yönleri ve olumsuz yönlerini adayların direkt görebiliyorlar. Bu sayede binlerce başvuru arasından İK uzmanları saatlerini harcamak zorunda kalmıyorlar. Onların uygun gördüğü puanlama seviyesinin üzerindeki sadece özgeçmişlerle artık ilgileniyorlar. Dolayısıyla iş arayanların hani burada dikkat etmesi gerekiyor. Doğru C V e, oradaki yetkilinin karşısına, iş, işverenin karşısına çıkabilmek için önemli. E, yine yapay zekanın bir diğer taraftan işverenler için kolaylığı bizim açımızdan herkes İ K uzmanı olmayabiliyor. Sonuçta patronlar, e, KOBİ'lerde özellikle veya idari işlerde çalışan kişiler işe alım süreçlerini takip edebiliyorlar. Dolayısıyla onlar bir İ K uzmanı olmadığı için onlara yardımcı olan bir sistem de oluyor burada yapay zeka değerlendirme sistemi.
Asistan gibi oluyor aslında, değil mi?
Kesinlikle onların bir İ K asistanı, İ K uzmanı gibi hareket edip onların tercihlerine veya kararlarına çok büyük yardımcı olmuş oluyor buradaki sistem.
Hı hı. Hı hı.
Büyük kolaylık sağlıyor.
Evet, bir yandan da iş arayanların eleştirileri var sisteme dair. İşte herkes e, deneyim istiyor ama deneyim kazanmama bir türlü e, fırsat vermiyorlar diye. Nedir e, sizin e, tavsiyeniz ne olur yani? Hem Türkiye'de deneyimsiz ancak yetenekli gençlerin önünü aç- açacak belki o trikler, stratejiler verirsiniz bize.
Tabii ki. Burada işin iki tarafı var. E, işverenler tabii ki deneyimli ya da yetkin kişilerle çalışmak istiyorlar. E, dolayısıyla e, özellikle deneyimi olmayan gençlerin bu konudaki e, sistemlerinde biraz haklılık payı var.
E, ama diğer taraftan da e, gençler de mezun olur olmaz e, iş bulacaklarını düşünüyorlar veya hemen iş hayatına atılacaklarını düşünüyorlar. E, bunun için işte öncelikle yapmaları gereken şeyler var. Yani daha eğitim hayatındayken artık e, belirli çalışmalara başlamaları gerekiyor. E, özellikle staj zamanlarını çok iyi değerlendirmeleri gerekiyor. Staj olmasa bile eğitim süreçlerinin sonlarına doğru part-time ya da bir şekilde kendi alanlarında bulabilirlerse, kendi alanlarında olmasa bile farklı alanlarda iş hayatına en azından atılmaları gerekiyor ki e, o e, ilk başlangıç sürecindeki bu bariyeri biraz daha kolaylıkla aşabilsinler. E, o yüzden biz gençlere hep şunu söylüyoruz. E, yani iş aramak mezun olduktan sonra başlamıyor aslında. Daha eğitim hayatındayken bu sürecin içinde, içerisinde oluyorsunuz. Oradayken başlamanız gerekiyor. Kendinizi geliştirmeniz gerekiyor.
Neyi sevip sevmediğini anlamak için de çok önemli değil mi?
Kesinlikle projelere katılmaları gerekiyor, etkinliklere katılmaları gerekiyor. E, orada zaten aynen sorumluluk alacaklar, kendilerini geliştirecekler.
Sorumluluk almak gerekiyor.
Belki dediğiniz gibi başka bir alandaki ilgisini fark edip eğitimi eğitim alanı dışında o alanda eğitimler veya sertifikalar alacaklar. Bunlarla birlikte daha dolu bir özgeçmişle, daha dolu bir e, şeyle, e, kariyer başlangıcıyla e, iş hayatına başlayabilecekler. Elleri daha güçlü olacak.
Arif Bey, şimdi freelance ve gig ekonomisinin de giderek büyüdüğünü görüyoruz. Yani daha kısa vadeli, işte proje bazlı, daha serbest çalışmaya yönelik meslekler de gitgide yaygınlaşıyor. Sizce klasik, o klasik zamanlı iş modeli, yani dediğimiz işte sabah dokuz akşam beş, o biraz e, mazide mi kalacak önümüzdeki günlerde? Yani daha esnek çalışma biçimleri mi göreceğiz iş gücü piyasasında?
Evet, sektörel olarak burada ciddi artışlar var. Özellikle e, bilişim teknolojileri tarafında bu bahsettiğiniz e, gig ekonomisi çok ciddi e, devreye girdi. Yani eskiden beri vardı ama burada belki pandemi bir milat oldu, her alanda olduğu gibi. E, özellikle çalışanların uzaktan çalışabilmesi, hibrit çalışabilmesi e, gibi konular daha hızlı bir şekilde hayatımıza girdiği için bununla birlikte uzaktan çalışabildiğini gören e, çalışanlar ya da işte e, uzaktan çalışıp başka alanlarda da hizmet verebileceğini düşünenler bir gig ekonomisi yaratmaya başladı. O yüzden ek bir gelir elde etmek için, yani mevcut işine devam etse dahi ek bir gelir için bu şekilde çalışma yapanlar çok fazla. Özellikle gençler, onlar için yeni bir model, daha doğrusu yeni bir model demeyelim, onun içine doğdukları için, onun içinde oldukları için onlar için şu an bu daha genel geçer, daha doğru ve daha onlara uygun bir çalışma şekli olduğu için onlar daha çok tercih ediyorlar.
Evet. Evet, aslında yeni nesil belki bir şirkette yirmi yıl çalışmayı tercih etmiyor değil mi? Yani daha proje bazlı, yani işler arasında geçiş yapmaktan ziyade projeler arası geçiş yapmayı tercih ediyor.
Kesinlikle çok daha dinamikler. Bizim o çalışan bağlılığı anlamındaki o eski kalıplardaki yaklaşım çok yok gençlerde. Onlar için hani aidiyet duygusu orada neler yapabildiğiyle ilgili, kendisini oraya ait, ait hissetmesi, dediğiniz gibi farklı projeler, farklı deneyimler yaşayabildiği sürece, o heyecanını tutabildiği sürece devam ediyor veya devam etmek istiyor. Ama onu yakalayamadığı zaman anında değişikliğe gidiyor.
Bırakıyor. Peki şirketler nasıl ilişki kurmalı bu yeni nesil çalışanlarla?
E, tabii ki bu yeni çalışan, yeni çalışan modelleriyle uyumlanmak gerekiyor.
Evet.
Firmaların buna uyum sağlaması gerekiyor. E,
İş dünyasını da değiştirecektir çünkü, değil mi bu trend?
kesinlikle. Orada zaten şu anda en büyük problem yöneticilerin e, geleneksel olması, çalışanların, e, özellikle genç çalışanların daha yenilikçi olması. E, buradaki bu makastan, buradaki farktan kaynaklanıyor. E, oradaki yönetici kademesi önümüzdeki dönemlerde de artık gençleştikçe, değiştikçe e, bu sorunları çok yaşamayacağımızı düşünüyoruz biz. E, biraz daha yaklaşacaktır birbirine. Ama tabii ki bunun farkında olan e, işletmeler e, bunu ya bireysel olarak oradaki yöneticiler kendileri bunun farkına varıp hemen o değişimi sağlamaya çalışıyorlar. Bununla ilgili e, çok aslında ekstra şeyler gerekmiyor. Sadece onları biraz anlayıp onlara uygun modeller geliştirmek yeterli oluyor.
Evet ve genç işsizliğini sormak istiyorum size. Çünkü Türkiye'de hala yani çok ciddi bir sorun genç işsizliği. O geniş tanımlı işsizlik dediğimiz oran hakikaten yani sürekli rekor kırıyor. Ne evde ne de özür diliyorum ne eğitimde ne de iş gücü piyasasında olan gençler çok büyük bir orana sahip Türkiye'de. Sizce iş gücü piyasasına yeni giren gençler için en büyük tehdit ne ve bu rakamları nasıl yorumlamak gerekiyor?
Ee, sizin de belirttiğiniz gibi burada ciddi bir oran var gençlerdeki işsizlik tarafında.
Evet.
Her ne kadar düşmüş olsa da e, ciddi bir rekabet var aslında. Gençlerin hani e, üniversiteden mezun oldukları anda ciddi bir rekabet ortamına düşüyorlar. E, üniversite mezunu sayımız da çok fazla bu dönemde. E, herkes üniversite mezunu artık.
Evet.
Dolayısıyla dediğim gibi farklı beklentiler oluşuyor. Yani gençler ben üniversite mezunuyum artık üniversite mezunu olarak ona göre bir iş yapmalıyım gibi bir e, beklentileri oluyor ama e, şu an onun karşılığını bulamadıkları anda e, o sizin bahsettiğiniz kitleye dönüşüyorlar.
Ev gençleri.
E, ne işte ne şeyde. Bir taraftan da aslında az önce söylediğimiz bazıları da kendi alanında iş yapmaya çalışıyor. Dolayısıyla gig ekonomisine ya da farklı yerlere dahil oluyorlar. Onlar da aslında istihdamda görünmüyorlar. Dolayısıyla orada gençler tarafında bir artış var. Yani o rekabetten kaynaklı öne çıkabilen gençler, kendisini iyi ifade edebilen gençler, orada fark yaratabilen gençler bir avantaj sağlıyor. Yoksa diğer türlü evde oturan genç sayımız ciddi oranda artıyor.
E bu da ekonomiler için büyük bir tehdit değil mi?
Yani kesinlikle yani eğitim sistemimizin de bunda bir payı var.
Çünkü
E, beklentilerin de bir şeyi var.
var, evet.
Çünkü bizim zamanımızda diyeyim e, şey olarak e, herkesin üniversite mezunu olması beklenirdi ve bu önemli bir şeydi. Ama artık e, üniversite mezunu olmak e, bir avantajdan çok dezavantaja dönmeye başladı. Biz şunu görüyoruz mesela bizim e, kitlede. dört yıllık üniversite mezunu olmak yerine iki yıllık bir meslek yüksekokulu mezunu olmak daha avantajlı olabiliyor. İş hayatına, işe başlamak adına mesleki eğitimleri daha fazla olduğu için, mesleki eğitim aldıkları için işe başlama oranları çok çok daha yüksek. Yani dolayısıyla onlar daha avantajlı konuma geliyorlar.
İşveren tarafından daha mı çok tercih ediliyorlar peki?
Tabii ki daha,
Yani bakış açısı nasıl şu anda işveren tarafında?
çünkü mesleki eğitimini almış oluyor. Yani işveren kendisi ayrıca bir eğitim vermesi veya bir belli bir süre daha onu eğitmesi gerekmiyor.
Almış oluyor tabii ki.
O maliyetten ve o zamandan da tasarruf etmiş oluyor.
E, o yüzden e, bu tarz tercihler çok daha önemli hale gelecek. Özellikle şimdi teknolojiyi konuşuyoruz, işte meslekleri konuşuyoruz. E, her şey değişiyor. E, belli meslekler artık değişecek, değişime uğrayacak. Dolayısıyla aslında bizim e, gençlerimizin beğenmediği işler e, çok daha önemli hale geliyor.
Peki on yıl sonra en çok aranan meslek ne olacak sizce?
E, teknoloji tarafında olacak. E, yine A I uzmanları, yazılım uzmanları ve e, siber güvenlik uzmanları en çok tercih aranan meslekler haline gelecekler orada. Çünkü e, her şeyi zaten artık teknoloji veya yapay zeka yapıyor olacak. E, mesleğini devam ettirenler buna uyum sağlayacak ama asıl aranan kişiler bunları geliştirecek olan, bunları oluşturacak olan kişiler olacak.
Evet Arif Bey, şimdi e, size aslında iş gücü piyasasında böyle bir genel bir dengeyi sormak istiyorum. Programa girmeden önce de e, küçük bir bahsetmiştim. E, hangisi daha tatmin duyuyor? Bir işe yeni giren mi e, yoksa işte C-level e, çalışan değil, C-level yöneticiler mi? Çünkü baktığımızda hakikaten title yükseldikçe, işte terfi aldıkça e, sorumluluk biniyor, iş yükü artıyor. E, bir yandan da maaş zammı düşüyor. Yani burada marjinal fayda olarak e, düşünürsek işte o ara kademelerdeki uzmanlar mı daha tatmin duyuyor e, çalıştığı yerden yoksa üst düzey yöneticiler mi?
Şimdi üst düzey yönetici dediğimizde genellikle üst düzey yöneticiler bir işletmede uzun yıllar çalışan kişiler oluyor sizin de söylediğiniz gibi.
Hı hı.
Uzun yıllar çalıştığı için de özellikle bu son dönemde e, istedikleri maaş zamlarını alamıyorlar ya da alamamış oluyorlar.
Evet.
Title olarak evet biraz yükselmiş olsalar da e, maaş beklentisi anlamında çok tatmin olmuyorlar. Dolayısıyla burada bir makas açılımı var.
Evet.
Yani yeni işe giren birisi e, maaş anlamında çok daha avantajlı olabiliyor bu dönemde.
Hı hı.
Dolayısıyla bu çalışan memnuniyetsizliği de yaratıyor e, o anlamda. E, bir şirkette uzun yıllar çalışan bir kişi kendisini daha yani title olarak veya seviye olarak daha üst seviyelerde olsa da e, bir çalışan olarak kendisini daha memnuniyetsiz hissediyor, daha tatminsiz oluyor. E, bu hem seviye olarak hem de meslek olarak da artık bu makas açılıyor. İşte az önce bahsettiğim mavi yaka, beyaz yaka pozisyonlar arasında da ciddi farklar oluşmaya başladı.
Evet.
E, bizim yaptığımız bir araştırmada şöyle bir şeye ulaşmıştık. Bir vinç operatörü bir üst düzey yönetici kadar maaş alabiliyor şu anda. Çünkü artık bulunamıyor ya da tercih edilmeyen bir meslek.
Evet, biz de haberlerimize taşımıştık hatta sizin araştırmanızı. Çok çarpıcı çünkü.
Kesinlikle. Dolayısıyla hem seviye anlamında hem de meslek grupları anlamında bir farklılaşma mevcut burada.
Evet. Mevcut. Peki çok teşekkürler. Çok keyifli, öğretici bir programdı. Değerli izleyenler, Eleman nokta net kurucu ortağı Sayın Arif Köse bizimleydi. E-Hayat'ta noktalıyoruz. E-Kafe'de yarın görüşmek dileğiyle.